Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arıgillerle birlikte kendi çiz oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Wow, arkadaşlar bakalım hemen A F K'mızı kapatalım. Bakalım kimi çizeceğiz. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Bakalım.
Demir!
Demir. Of, çok
Oo, çok zor.
Demir mi?
Çok zor.
detaylı. Oh my god.
Çok zor.
Ama ten rengini
Hemen bir buz mavisi.
Hadi bakalım.
tutturmak çok kolay olacak. Çünkü kendisi beyaz bir renkte ama arka plan da beyaz.
Evet.
O yüzden arka plan çok güzel bir renk yapmalıyım. Hmm, arka plan.
Arka planı nasıl değiştiriyoruz Ece?
Galiba tamamını boyamak zorundasın.
Hadi ya.
Şu renk nasıl olur acaba?
Yok mu arka plan?
O zaman şöyle.
Hangi renk yapsam arka planı ya? Ee, bu değil.
Hemen seç Ece, yoksa şey.
Şöyle mi yapsam acaba? Biraz daha şöyle. Biraz daha böyle.
Hı. Tamam şimdi.
Yoksa biraz daha şöyle mi? Heh, bu renk.
Ay bu buz.
Okey. Buz mavisi rengi.
Buz mavisi nasıl tutturacağız ya?
Şimdi kafasını şöyle çizeceğim.
Çok zor ya. Demir acaba şu an kendini nasıl çiziyor?
Oyunun sonunda göreceğiz.
Allah'tan şey, gövdesi böyle kare kare de oraları biraz kolay değil mi?
Evet, Demir'in e, işte ten rengidir, vücududur falan kolay da. Ayaz gelseydi kafasız çizecektik.
Şöyle.
<laughs> Kolay olacaktı.
Şimdi buz mavisi. Ay, bu renk tam buz mavisine benziyor. Bir dakika. Bakayım bir şu renge. Yoksa daha açık mı? Evet, bu renk daha güzel. Şimdi saçını şu tarafa kadar
Birazcık şöyle.
şöyle çiziyoruz.
Tamam, mükemmel, mükemmel.
Şu ortasını biraz ortasını biraz daha şöyle uzatacağım.
Ay iğrenç çizdim.
Hop.
Tamam, mükemmel.
Tamam. Şimdi bu birazcık daha saçları belirgin olsun diye daha koyu bir renkle şöyle yapıyorum.
Ay çok zor be. Şimdi.
Demir birazcık zormuş.
Evet.
Sonra aralarına şöyle birazcık da küçülterek. Oo, ben şu ana kadar güzel çizdim. Ama hızlanmam gerekiyor birazcık. Şimdi şapkasında sıra. Şöyle.
Üf, ekoseli ekoseli pantolonu var ya.
Ay, sen pantolona geçtin mi?
O çok zor. Ben yukarıdan başlamadım, aşağıdan başladım o yüzden.
Ama yukarısı daha önemli olacak Aleyna.
Evet. Hii, iki dakika kalmış.
Ne?
Bu kiprişik kiprişik saçlarını nasıl çizeceğiz ya?
Heh, ben bitirdim ki.
Ay, ben onu çizdim. Şu rengi alıp kaleme dönüp birazcık daha şöyle saç eklemek istiyorum.
Hayır ya.
Tamam, şimdi şu buz mavisi renginde bir fiyonk yapacağım.
Ay. Şu renge geçip birazcık büyütüyorum arkadaşlar. Hızlı yapmam gerekiyor. Tamam şöyle.
Mükemmel yaptım ya.
Sonra bir de şu rengi alıyorum arkadaşlar tekrardan ve içine küçük bir fiyonk daha yapıyorum.
Şöyle mükemmel bir şey.
Hı, tamam şimdi yüzünü yapacağım.
Tamam, ben bitirdim.
Şey, renkler de biraz şey olduğu için.
Hı. Şöyle küçültüp şöyle.
Anam.
Herkesin demiri çizmesi arkadaşlar bu arada şey. Şimdi bakacağız birazdan evet kim nasıl yapmış diye.
Zor ha.
Şimdi bir şöyle.
Of ya, çok zor Demir. Çok gıcık oldum. Efe'ye bak.
Bitirdin mi? Demir hareket etme.
Evet Demir. Hareket edince biz çizemiyoruz.
Rengini biraz daha şöyle.
E, Demir kıpırdama!
Hı. Şimdi bir tane kulaklığı var şöyle.
Lan kıpırdama lan!
Hı.
Allah Allah bitiremedim ya.
Bakalım arkadaşlar ben de bitiremedim. Ve bakalım resimler nasıl olmuş bu. Damla'nın resmi bayağı iyi olmuş.
Oo, kim bu? Hayır, Ada.
Ay ay işte Ayşe adına baktım. Adının resmi arkadaşlar. Ben diyorum Damla kim?
Oy.
Güzel olmuş.
Üstü falan güzel olmuş.
İyi iyi iyi.
Çok iyi olmuş. Aha, bu Ebru'nun kesin.
Wow. Evet Ebru'nun güzel.
Oy oy. Güzel.
Ee, benzemiş evet.
Kıza benzemiş.
Evet ama biraz kıza benzemiş. Ben de onu söyleyecektim. <laughs>
Efe.
Ne ya?
Ya benimki daha
Oo, bu ne ya?
<chuckles>
detay.
Bu ne ya?
Üstünü çizmesi güzel olmuş. Fakat benim kafam aşırı detaylı oldu.
Evet.
Kurdelesine kadar ve kulaklığına kadar.
Göreceğiz bakalım.
Ayaz güzel olmuş.
Ay, fena değil ha.
Fena değil ha.
Beş beş.
Ayaz güzel olmuş.
Fena değil ha.
Güzel.
Güzel.
Benim saçı falan çok detaylı. Ona bakın ha.
Aha
Bu mu?
Bu mu?
bakın, evet bu benim. Bakın. Saçlarını
E, vücudu yok.
Ha.
şey bak. Hayır ama sadece kafasını çizdim.
Süresi beş dakikada anca çizebildi.
Ege çık oradan.
E gerçekten. Heh.
Ay güzel.
Baksanıza.
Ama pantolonu
Oo, bu da iyi, bu da iyi.
Ben bayağı bir detay çizdim.
detaylı. Ama şey kurdele detayını yapmıştım ben, bakın kafadaki.
Ama ben komplesini çizmişim. Daha ne yapayım? Değil mi?
<laughs> Oo
Aa, bu da iyi.
Oo, bu da çok iyi.
güzel, evet.
Ege güzel.
beş.
Sadece kafası biraz fazla büyük olmuş Ege. Hani kafasının daha küçük olması falan gerekiyordu.
Ama yine de güzel. En çok kiminki benzedi acaba?
Uy,
Ha, Demir kendini...
Oo, Demir kendisini böyle çizmiş.
beş. <chuckles>
Evet arkadaşlar, durumlar şu şekilde: Ege birinci, ben ikinci, annem ise üçüncü olmuş. Ve bakalım yeni kişi kim olacak arkadaşlar? Ben mi?
Ana!
Ya ben ya ben niye çiziyoruz arkadaşlar?
Ece oldu.
Ben çok zorum ama.
Çizelim, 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 çizelim.
Bilir.
Ha, hı. Geçen sefer benim kanalımda çizdiğimizde böyle herkes burada değildi. Bakalım.
Hadi
Aynen.
Haydi bakalım.
bakalım.
Renklerin tonları çok önemli. Önemli olan benzetmek çocuklar. Tamam mı?
Tamam.
Rengin tonu da önemli değil değil ama.
Yani böyle illa aynı mavi olacak diye bir şey yok. Onu diyorum. Anladın mı?
Ama önemli.
E, Ece konsantre olmuş.
Evet.
Sesi gelmiyordu az önce. O kadar mı konsantre olmuştu?
Yo dedim mi? Allah Allah.
Hı hı.
Şöyle. Bu benim kafam arkadaşlar. Şimdi saçımı çizsem. Evet, saçı çizeyim.
Senin niye gözün yok ya?
Ya çekik gözlü o.
Var ya, görmüyor musun?
Kapalı gözü ama.
Şöyle. Hop. Evet. Evet. Birisi uçuyor mu?
Bilmem.
Tamam, ben bitirdim ya.
Efe güzel yap.
Güzel yaptım zaten.
Of, ne çizeceğini biliyorum ama.
Ne çizeceğim?
Beni saçma sapan bir şekilde çizeceksin.
Ne alaka?
Hop şimdi. Neyse burayı şey yapmayacağım. Şimdi birazcık daha büyütüp aşağıya şöyle bir topuz. Oo güzel oldu topuzum.
Hı.
Şimdi birazcık şey oldu ama detaylar ekleyince güzel olacak. Hı. Şimdi bunu küçültüp şöyle bir şey var.
Okey, şimdi bunu birazcık daha koyulaştırıp.
Hmm. Şöyle böyle, böyle şöyle, şöyle böyle. Ama o iki dakika kalmış.
Ben sadece saçını ve daha yüzünü yapabildim. Yüzünün içindeki gözleri, gözlükleri falan yapmadım. Sadece rengini yaptım.
Her yerini yaptım.
Nasıl her yerini yaptın o kadar sürede ya?
Çünkü ben mükemmelim.
Ben dedim ya Aleyna ne çizdiğini biliyorum yani. Okey, şimdi acil bir şekilde yüze geçmem gerekiyor. Hop. Hop. Evet, şimdi şöyle şuraya. Aleyna nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor Ece. Hı.
Tamam, şimdi e, pembiş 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 pembiş.
Allah.
Biraz daha koy. Büyük bir sessizlik oluştu. <laughs> Hadi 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 hadi.
Ay evet. O kadar konsantre olduk ki.
yirmi saniye kalmış ya.
Anam çok cıplak oldu. Ben bunu hemen biraz kıyafet giydireyim. Şöyle brush size'ımı arttırıp on beş saniye şöyle. Heh, Allah ancak bu kadar. Of zordu be.
Evet arkadaşlar, bakalım nasıl çizmişler.
Woo!
Oo, Ebru güzel.
Ada gitti mi ya? Ha, buradaymış, tamam.
Beğendim.
Benim videomda daha güzel çizmişti ama
İyi de bazı yerleri boyamamış.
Evet.
Ebru.
Annemin videosunda daha güzel.
Bazı yerleri boyamamış.
Merak edenler varsa o güzel.
Güzel ama gözlük niye gözümde değil?
Gözlük aşağıda olmuş.
Yani.
Ay, ay ben unuttum ya.
Yani ama güzel bence de.
Çiçekleri unuttum.
Ana! <laughs> Efe'ye bak.
Bu ne?
Bana hiç benze- benzememiş.
Ne alaka? Bir kendine bak, bir de kendine bak.
Ne alaka? Ne alaka? Güzel olmuş ama bence komik olmuş.
Hiç benzememiş.
Ayaz'a
Ee,
Ha bir de buna bak.
bak.
ben erkeğe benzemişim birazcık.
<laughs>
Topuzlarım <laughs> yukarıda olmuş.
Bir de bana şey diyorsunuz. Kötü çizdim.
Ayo! Bu ne ayo?
Erkek etmişsin beni Ayaz.
Hı hı. Güzel çizmişsin Ece.
Kafaya bak. Dikdörtgen.
<laughs>
<laughs>
Kafam birazcık küçük oldu.
Boynun da biraz uzun olmuş sanki.
<laughs>
<laughs> Ben de şişko çizmişim. <laughs>
Aleyna ben bu kadar şişko değilim. Bir de o saçlar ne çingene saçı gibi böyle.
Komik olmuş işte, ne var? Aa, çok iyi.
Aa, ben kızıl değilim ama güzel olmuş.
Ege. Ege bu seferki birinci Ege. Güzel olmuş. Bence çok iyi. Aha, Demir. Demir de iyi.
Elbise giymişim.
Biraz şey yaşlanmışsın gibi fark ettin mi Ece?
Güzel. <laughs> Evet nene olmuşum.
<laughs> Yaşlı Ece olmuş.
Çocuğum nasılsın? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar birinci Ege, ikincisi Ayaz, üçüncüsü ben.
Ayaz mı?
Arkadaşlar şimdi sıra Ebru'da. Ebru birazcık öne döner misin? Yanını çiziyoruz çünkü.
Hemen çizmeye başlayalım.
Heh, evet.
Heh, çok iyi oldu. Haydi arkadaşlar hemen Erbu'yu çizelim.
Haydi çizelim. O Ebru'nun tam ten rengi.
Aha ben de geldim.
Hoş geldin Efe.
Şöyle.
Ece, şeyin ağzı gözü Ece'ye benziyor aynı. Şöyle kafasını çizelim. Ece başladı mı çizmeye?
Evet başladım.
Mükemmel bir çizim yapacağım.
Tamam. Bakalım Efe nasıl çizimler yapacak? Çok merak ediyorum. Az önce en son kimi çizmiştik ya? Vallahi kim çizdiğimizi de unuttum.
Ee, beni.
Heh. Ay gömleği de çok zor ya. Pembe siyah, pembe siyah. Bu ne?
Hop tamam.
Şimdi
Şimdi e, yüzüne geçeyim.
şu ayakkabılarını. Öf, vallahi zor. Her şey zor.
Şöyle.
İlk önce ten rengini şöyle şeyler yapmak istiyorum.
Nasıl bir şeymiş bu ya?
Evet.
Efe her ayrıntısını çiziyorsun değil mi?
Aynen öyle.
Şimdi beyaza geçelim.
Göremiyorum ki bu beyazı, anlamadım ben.
Hop.
Neyse.
Hop.
Tamam siyah yapıyorum. Şimdi
Çoparlarını çizeyim. Çoparlarını Erbo'nun.
birazcık kalın bir göz olduğu için.
Ah. Biraz kaydım şeye doğru.
Bir yakınlaştırma yok mu ya? Hop şöyle şöyle.
Keşke background'unu boyasaydım ya. Beyazlı şeyle karıştı. Neyse.
Ay ben de yapmadım öyle.
Ya olmadı ya. Çok kötü oldu.
Zor ya bayağı, değil mi?
Hop.
Ya ben nane yedim ya bu hususta.
Ben de nane yedim Efe.
Şöyle.
Ne?
Biraz daha kalınlaştırayım. Böyle. Çok zor ya.
Hop.
Ha oldu.
Oldu mu?
Evet.
Tamam, şimdi pembişe geçip şöyle tatlış tatlış. Biraz daha koyu bir pembe.
Of. Aha, iki dakika kalmış.
Ne?
iki otuz beş.
E ben daha sadece kafatasını çizdim. Bir de birazcık yüzünü.
Çizseydin. Çizseydin. Bana ne?
Sen çizebilir misin sanki?
Yok. <laughs>
Ee, bir şey diyeceğim.
De.
Evet.
Ben galiba çizemedim.
Vallahi ben de çizemedim Efe ama deniyorum ya. Ne yapayım?
Şöyle şöyle, şöyle renklendireyim. Hop şimdi. Şöyle birazcık şöyle bir renk.
Hı.
Ay çok şey, birazcık şu tarafa kaç.
Üf ne zormuş be. Baban da gelip gülüyor bana bak şu an. Bilge de gülüyor.
Ve sonra açık bir renk. Hop.
Allah'ım çok kötü oldu. <laughs> Gayet iyi diyor. Çok çirkin oldu ya. Şuradan hemen bir şey alayım. Allah ne yaptım ben?
Saçını yaptın mı Aleyna?
Vallahi yapamadım daha saçını.
Ben de saçını yapamadım aynen.
Saçına geliyorum şimdi. Bu açık sarı saçını tutturacağım ya.
Ben de tutturamadım onu.
Ben böyle blond bir şey tutturmaya çalıştım.
Bir dakika on beş saniye kalmış.
Dora'nın kız haline benziyor. Dora'nın sarışın haline benziyor.
Bilge'yi duyuyor musunuz? Gülme Bilge gülme.
Ne oluyor be?
O nasıl gülmek Bilge?
Allah elli saniye kaldı. Hemen. Allah kırk bir.
otuz saniye mi? Nane yedik.
Sürem çok az.
Nane yedik. Nane yedik.
Allah.
E, olmadı bu.
Ya.
Şaka maka nane yedik.
Güzel. Eğer bu hiç kimse çizemedi herhalde.
Ay çok zordu.
Çizmişler. Ebru kendi böyle silahlı bir şey
Woo!
Ne?
çizmiş.
<laughs> Silahlı mı?
Oo güzel.
Güzel.
Elinde silah yok ama bak çok güzel çizmiş.
Çok iyi.
Bilgisayardan böyle çizemez ya. Bu, acaba tabletten mi çiziyor?
Bence tablette kalemi var.
Kalemin mi var senin Erbo?
Güzel.
Söyle çabuk.
<laughs>
Kim ya?
Ya.
Saçları niye o kadar kısa?
Ya yer kalmadı ki.
<laughs> Bilge. Bilge nasıl olmuş?
<laughs> Kesin şu emojiye Ebru atıyor biliyorsun kızı.
Komik olmuş diyor. Yan Ebru.
Yan Ebru.
Oy.
Çubuk adam gibi olmuş.
Uy.
Beğendim.
Burnu niye Pinokyo'ya benziyor?
Eğlenceli olmuş. Eğlenceli <laughs> olmuş.
Pinokyo Ebru.
Bruno Zlatan. İbrahimovic.
Ay benimki yine güzel olmuş.
Aa, Ece de çok tatlı çizmişsin. Evet.
İyi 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 iyi.
Bence de.
Hadi bakalım kim atıyor kalpleri acaba?
<laughs>
Güzel. Ama şey bir tane oyun vardı.
İyi. İyi iyi iyi.
Oradaki karaktere benziyor. Blocks mu? Bir tane oyun vardı. Oradaki karaktere benziyor. O oyunu bilenler varsa yorumlara yazsınlar. Bir tane oyun vardı o karaktere benziyor.
Aa, tombik Ebru diyor ama güzel. Dört verdim.
Ebru birazcık şişmanlamış.
Dört verdim o da tombikliğine.
İyi iyi. Bu da iyi.
Evet güzel. Demir. Bu ne?
Uyuyor.
Uyuyor, o yüzden salyası akmış ağzından.
<laughs>
İyi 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 iyi.
Ten rengi de birazcık koyu kaçmış.
Mükemmel.
Arkadaşlar bakın birinci Ege olmuş. İkinci Demir olmuş. Üçüncü ise Ayaz olmuş.
Herkese beş veriyorum.
Aleyna!
Ha.
Bu renk güzel mi?
Bak bu sefer ilk başta saçtan başlayacağım ki yine yer kalsın, kalmasın öbürü gibi. Yani kaldırtmasın. Nasıl söyleniyorsa artık.
Ben Aleyna'yı birazcık büyük çizeceğim Ebru'nun yaptığı gibi.
Vallahi. Önce bir background çizelim ya. Herkes güzel bir background rengi belirlesin.
Ay background çizeyim ben ilk önce Aleyna'nın dediği gibi.
Beyaz kıyafetim olduğu için beyaz kıyafetim gözükmez. Şöyle arkasını bir renge boyayın çocuklar.
Mantıklı diyorsun.
Şöyle.
Şöyle birazcık şöyle bir rengi boyayayım. Evet bu yok sonuçta. Büsbüyük hop.
Oo, çok güzel bir ten rengi buldum.
Az önce ben de bulmuştum. Keşke onu kaydetseydim. Tam senin ten renginde ya. Birazcık sarımsı Aleyna çünkü. Neyse bu kalsın. Hop. Şimdi şöyle.
Mükemmel çiziyorum.
Bu sefer iyi gibiyim. Ama kalın bacaklarım var be.
Ebru'nun yaptığı gibi yarısını çizip Aleyna'nın eline bir şey vereceğim. Ay mesaj. <laughs> Şimdi.
Biraz tontiş yaptım kendime ama.
Hadi bakalım. Şimdi ten rengimiz çok okey.
Ses mükemmel.
Göz niye o kadar zor ya?
Tamam şimdi. Oo, Aleyna'nın gözüne bak.
Göz aşırı zor. Ha, yaptım.
Şöyle. Şimdi maviye geçip Aleyna o kadar konsantre olmuş ki kendine
Mükemmel.
Evet ya.
çizmeye.
Ya bu nasıl olacak ya? Heh. Olmaz dur.
Tamam. Şimdi birazcık koyu mavi alıp
<laughs> Babam bu sefer çok güldü. Komik oldum harbiden.
Ne çiziyorsun? İnek mi?
Ya bir git Allah için ya. Kendimi <laughs> çiziyorum. İnek mi diyor?
<laughs>
Babacığım. Bir dakika var, zaman varken yeniden başla.
Ya dur dur tamam saçımı sileyim. Saçtan mı kaybettim ya? <laughs>
Ne? Neandertal gibi.
Ya Neandertal diyor, duydunuz mu?
<laughs>
Yeah.
Evet, duyuyoruz dedi her şeyi.
Baştan.
Ya yok güzel, sen karışma.
Baştan başla diyor orada arkadaşlar, duyuyorsunuz Aleyna'ya. Bir tarafa yapmışım gidip de ya. Hop.
Tut tut tut. Bir dakika.
Aa!
Yani iki dakika, iki dakika, iki dakika.
Ben sadece gözünü yaptım.
İki dakika, iki dakika, iki dakika şaka yaptım. <laughs> Korktunuz mu arkadaşlar bir anda o ses neydi ya?
Çok korktum. Aşırı korktum.
Şöyle içini boyuyorum. Boya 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 boya, tamam mükemmel.
Of ya.
Şunu al, bunu yap, bunu yap. Şöyle içinde boyayalım. Hoppa.
Hop.
Sonra şunu al, şunu al, şunu yap. Şöyle hoppa. Mükemmel ya.
<gasps> Yandım yandım ben.
Neden?
Çünkü hiç yapamadım.
Şimdi birazcık baş.
Yandın desene Aleyna.
Evet. Baban gülme krizine giriyor. Ya.
Şöyle çizgiler var.
<laughs> Ya bir dur ya.
Çok çok.
Bu ne? otuz saniye mi?
Ne? otuz saniye mi? Yandım ben, yandım.
otuz üç saniye ben sayıyorum. Brush'ı küçült, brush'ı küçült.
Aha babam ben sayıyorum.
Bak son saniye vardım. İkinci olabilirsin.
Son saniyede kurtardım gibi.
Orası olmadı. Geri, geri al orayı. Sadece beyazı çiz.
Ana şuradan bari el yapayım ya. Kaç? Sekiz. Ay.
yedi, altı.
Mükemmel. Ben ayarladım. Ben hallettim.
Ay yeter. Ay.
Bakalım arkadaşlar nasıl çizmiş. Oo, Ebru güzel çizmiş ama saçlar olmamış.
Ama saçlar full pembe o yüzden.
Hayır, saçlarını iki tane topuz şeklinde yapmış.
Bence direkt beş.
Vallahi bilmiyorum. Aa, bu kim ya?
Aa, Ada güzel.
Ada.
<laughs>
Aha.
Minyon.
Kostok güldü. Benimki de aynı bunun gibi. Bununkinin aynısı.
Minyon kelimesini heceleyebilir misiniz? He, ho, he. <laughs>
<laughs>
Efe. Bence komikti ya.
Bu nasıl?
Benim gözlerim
Bu nasıl?
Güzel.
ultra güzel olmuş ya.
O gözlere bak şaşı beş.
<gasps> Arkadaşlar.
Aha. Bu kim ya?
<laughs>
Hayır.
Hay, hayta Ayaz ne yaptın
Hayır.
Aleyna.
lan beni?
<laughs>
Beş yıldız.
Sıfır puan, sıfır puan.
Sıfır var mı? Yok bir var herhalde, en kötü bir verebiliriz.
Müthiş.
Aa çok iyi. Kim bu?
Oy. İyi,
Ece.
Ben.
iyi, iyi, iyi.
Keşke aşağıları da çizseydin ya. Daha
Gülme şeylerini görüyor
Şey
güzel olurdu.
musunuz?
yetmedi.
Kalbimin, gözümün kalpleri bile var.
Gülme efektleri.
Evet.
Ay bu be.
<laughs> Aleyna bir şey diyeceğim.
Bu ne ya? <laughs>
Galiba pantolon birazcık dar gelmiş. Her tarafı gözüküyor.
Özürlü be. O sensin o özürlü.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Aleyna birazcık dar gelmiş.
Aha.
Her yerin gözüküyor resmen. Wow.
Ege iyi. Ege'ninki en iyi gibilerden biri.
Oy.
Ya Ece'nin aşağısında olsaydı.
Ben tam onluktum.
Kim kaldı?
<laughs>
Aha Demir. Demir de güzel çizmiş bu sefer.
Oy.
Dudağa bak.
Güzel güzel güzel.
Aşağısındaki ve üstündeki renk, hani üstü bronzlaşmış, aşağısı kalmış gibi olmuş.
Aha.
Ve arkadaşlar kazananlar birinci bronzlaşmış demir, nasıl oluyor bilmiyorum. İkinci ben, üçüncü ise Ada oluyor arkadaşlar.
He.
Çok.
Arkadaşlar o zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like. Bye bye.
Hoşçakalın.